Şimdi onu bana soranlara ben şunu söyledim. Siz bana Türk siyasetinde hangi sıfatı verdiniz? Neyi verdiniz? Ben ne adına, hangi sıfatla Putin'le veya Rusya'nın parlamentosunda şu veya bu isimlerle görüşeyim? Benim hiçbir sıfatım yok. Yani böyle bir hakkım yok. Ben temsil yetkisi alan insan değilim ki sizin hakkınızı koruyayım. Dolayısıyla bunu yapmam mümkün değil. Bilmem yanlış mı konuştum? Yani doğrusu da budur. Şimdi ben esasen Türk milletini hiç anlamadım. Yani anlamış da değilim. Yani böyle giderse kıyamet sabahına kadar da anlayamayacağız. Batılın yanında, küfrün yanında, yani hakka batıl, batıla hak diyenleri omuzlarında taşıyan bir anlayışın maalesef hayata geçiren elemanları oldu. Bunu görüyoruz. Bizim siyasetimiz öyle, işte bize, bana oy versin. Ben o tipte bir insan değilim. Ben hizmet edeceğim. Hizmetimin karşılığında Allah bana makam, rütbe ihsan edecek. Yani benim hizmetim ahiretimi kazanmak içindir. Millet bunu anlar, onu da nasibini alır. Anlamaz, kendisi bilir. Yani benim öyle milletle 1995 yılında Amerika Birleşik Devletleri ilk defa bana geldi. Ben elimin tersiyle ona gittim. Kısaca şunu demek istiyorum. Yani yapılan işler Allah için olursa millet için, vatan için de olur. Allah için olmayan hiçbir hizmet hiç kimsenin işine yaramaz. Ve nitekim bugün Türkiye bu mantıkla yönetildiği için ve millet de bu mantığa sahip çıktığı için milletin başına bela üstüne bela yağıyor. Ha, idrak edebiliyor mu? Bana kalırsa hayır. Onu da idrak edemiyor. İşte asil nasıl, yani korkunç bir nasipsizlik var ortada.